Hazır mıyız?
Hazırız hocam.
Hazırız hocam.
Hazırız hocam.
Akıyor. 3, 2, 1, oyun.
Ya çocukları ben niye parka götürüyorum? Ayrıca çocuklar da parka gitmek istemiyor artık.
Ama ben parka götürmeyelim demedim ki. Yani ben de götürebilirim. Ya ben illa da sen götür demedim ki. Sen neden illa tartışmak istiyorsan o zaman başka bir şeyden şey...
Ay çocuklar artık... Hayır film çekiyor çocuklar artık. Sen hala çocukları parka götürüp oyalıyorsun ya.
Ne alakası var film çekme, çekmekle parkın? Film çekmek e, ciddi bir iş. Öteki oyun. Her çocuğun oyuna ihtiyacı vardır.
Benim de mesela.
Tamam illa götürelim diyorsun yani. Tamam o zaman sen götür bu hafta.
Hayır siz götürün.
Biz oturalım. Azıcık şurada çay içelim, bir şey yapalım, sohbet edelim ya.
Yok olmaz.
Birbirimize zaman ayıralım.
Olmaz hayır sen götüreceksin. Sinan Bey.
İyi tamam ben götürüyorum.
Sinan sen götür.
Ben götürüyorum tamam. Çocukları bugün bu hafta ben götürüyorum parka.
Evet sen götür.
Süper. Çok iyi bir fikir.
Kestik.
Sağ. Hocam güzel
Oldu mu hocam?
Kamera.
Kamera geldi.
Akıyor. 3, 2, 1, oyun.
Çocukları ben niye parka götürüyorum ya? Ayrıca çocuklar da parka gitmek istemiyor artık.
Bence çocuklar parka gitmek istiyor. Ben ayrıca sen mi götür dedim. Ben götürebilirim eğer istersen.
Çocuklar artık film çekiyor sen hala park diye tutturuyorsun ya.
Ama film çekmek ayrı bir şey, parka gitmek ayrı bir şey. Her çocuğun oyuna ihtiyacı vardır.
Sen de mi öyle düşünüyorsun?
Evet.
Yani kamu spotu gibi konuşmazsak çok sevinirim yalnızca.
İyi tamam o zaman. Sen götür o zaman çocukları parka. Sen niye götürmüyorsun abileri olarak?
Ben niye götürüyorum canım? Ne alakası var?
Evet.